Doğru gidiyorlar. Baba, kamerayı, kamera.
Hı, sen... Yok, seni takip ediyorum. Kamera, kamerayı çekmem lazım. Hadi devam et bakalım, ben seni takip ediyorum.
Ama bunu koparayım. Böyle bakayım. Gelin arkadaşlar. Hayır! Ömer köpeklerin başından ve önünden de Ömer köpeklerinden. Ay! Elimi alın arkadaşlar. Birisi benim torumu tuttu. Çekil şeyini babam tuttu. Baba, anneme çiçek alalım mı?
Hı?
Evet, anneme çiçek aldım.
Evet, ablanı da al.
Ama bu ablam için.
Ablanı da aldın mı?
Evet.
Evet, çok güzel.
Gülüyoruz. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Hocaya böyle
Ali Asaf'ın yanına gidiyorum de.
şu anda çiçek aldım. O da bana.
Ali Asaf'a çiçek mi topladın sen?
Hayır, ablam için aldım.
Kime topladın çiçeği? Ama bak bir tane de Ali Asaf'a al, tamam mı?
Tamam da artık alır.
Hı?
Anneler işte. Evet, pat pat. Doyacak orada doyuyor.
Az bana bak, az dur bir dakika, ben bir öne geçeyim az seni. Öyle alayım. Hı?
Baba ben öyle diyeceğim.
Hayır ben geçeceğim.
Hayır ben.
Hayır ben.
Hayır ben.
Hayır ben.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu koparmaz. Buradan geçeceğiz ki annem de ablamı böyle kabul. Evet. Geliyorum. Evet. Oradan böyle gidiyorlar. Baba ben emekliyi burada bulacağım. Bunu yapayım da. Gelin bakayım arkadaşlar.
Bana geldi. Telefona geliyor.
Baba ben kucak seçeceğiz. Wow. <laughs>
Seni gidi seni.
Aha, Ali Asaf geldi. Evet, Ali Asaf arkadaşıyla Muhammed buluştu. Hadi bir sarılın bakayım Muhammed. Hoş geldin de. Muhammed bir hoş geldin de hadi.
Evet arkadaşlar.
Evet, bunlar şu an bu iki kafadar patpatı sürecekler galiba. Bak gaza basıyor. Bak bak bak.
Buraya çıkaş baba.
Hadi çal hadi çalıştır bakalım.
Bura mı?
Bir kere çevir, tamam. Hayır, çalıştırma. Araba, çocuklar arabayı çalıştırmaz değil mi oğlum?
Hayır. Babalar, hayır. Dedeler.
Kim çalıştırır? Dedeler mi çalıştırır arabayı?
Evet, babalar çalıştırmaz. Onlar, onun derdime lafı. Sen Hayrettin dedemin uyumu hocam.
Ali Asaf çocuklar araba sürebilir mi? Ali Asaf çocuklar araba sürebilir mi?
Evet.
Aa, Ali Asaf bir şey demedi. Sürebilir mi sence Ali Asaf?
Ben şuraya bak.
Sen araba süremez misin?
Hı hı. Şu anda da maçaya benim.
Ee,
Burasılar, amcalar beni çok seviyorlar.
Ali Asaf, Ali Asaf sen kaç defa sürdün?
Alamaz. Oraya sordum.
Hiç sürdün mü araba? Arabayı çalıştırdın mı hiç? Hı? Babanla birlikte sürdün mü araba? Sürmedin mi?
Ben söyledim babamla.
Muhammed kaç defa sürdü? Arabayı çalıştırdın pekala.
Çalıştırdım.
Ama ama babalar olmayınca arabayı çalıştırmak doğru bir şey değil, değil mi oğlum?
Hayır.
Tabii ki.
El ayağımı var.
Evet, şu an Muhammed pat patla pat pat deneyimini bakıyor.
Şu bir
Sürebilir miyim de bakıyor.
teker tek var. Kaça var.
Hadi az gaza bas bakayım.
Aa bunlar.
Hani az gaza bas bakayım. Neresi gaz?
Bu yani.
Hani bakayım. Az bakayım Ali Asaf. Az bir saniye Ali Asaf. Nereye basıyor bakayım? Az otur Ali Asaf.
Bu ya.
Bakayım nereye basıyor. O ne?
Kaş.
Gaz şu. Evet, şu an gaza bastın.
Kaş.
Hani fren?
Burada.
Hangisi? Evet, frende o. Debriyaj hangisi?
Bu.
Evet. Aferin sana.
Şunda.
Hani vites nerede? Vites de o mu?
Bu.
Aferin sana. Aferin sana. Evet.
Şimdi en az. Şimdi en az. Bakacağız. Arkaya odunları koyacağız. Al baba.
Hı.
Odunları sen koyacaksın. Benim ödevimi. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.